Kıymetli kardeşlerim, Yakup Aleyhisselam'ın türbesindeyiz. Yakup Aleyhisselam'ın türbesi normalde sinagog kısmında kalıyor ve hiçbir ziyaretçi burayı ziyaret edemiyor. Ancak yılda on gün buranı, buraya Müslümanların girmesine izin veriliyor. İşte o gün bugün elhamdülillah denk geldi. Biz de hemen Yakup Aleyhisselam'ı burada yakından görüntüleyelim istedik. Hemen kameramızı biraz yaklaştıralım. Ee, Yakup Aleyhisselam'ın kabrini şöyle yakından e, izleyen kardeşlerimize göstermek istiyorum. Filistin'in El Halil şehrinde Yakup Aleyhisselam'ın kabri kıymetli kardeşlerim, görüyorsunuz. Rabbim sizlere de nasip eylesin. Burada da Yakup Aleyhisselam'ın eşi sevgili kardeşlerim. Hemen şöyle gösterelim sizlere. Siz değerli kardeşlerimize. Evet, e, Yakup Aleyhisselam'ı ziyaret ettik hemen burada. Yılda on gün açılıyor sadece. Hemen karşısında e, annemizi, Yakup Aleyhisselam'ın eşini ziyaret ettik. Filistin'in El Halil şehrindeyiz. E, birlikte de ziyaret etmek nasip olsun efendim. Allah emanet olun.